Selam. Bugün zombi avlayacağız. Selamlar, nasılsınız? Guns, Gore and Cannoli. Bugün bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu hikayeli bir oyun arkadaşlar. Zombi istilasında geçen maceralarımız falan. Böyle bir oyun. Zombileri, bunların hepsini yok etmemiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden de fazla konuşmadan oyunumuza geçelim. Bu oyunun ikincisi de var arkadaşlar. Eğer onu da oynamamı isterseniz yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanala abone olup videoya da like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bak, eskiden mesela bu yoktu. Şimdi karakterlerimizi seçebiliyoruz. Benim favori karakterim vardı burada. Ki onu buraya koymuşlarmış. Buradaymış. Evet. Bunu seçelim ve oyuna başlayalım arkadaşlar. Bu arada oyunun hikaye bölümü biraz bug'lıydı galiba. Bende. Normalde böyle olmaması gerekiyor.
1920-е, года запрета алкоголя.
Evet, oyunun hikaye bölümü bayağı sıkıntılı.
Банды гангстеров приобретали все больше и больше силы, занимаясь
Bunu geçelim. Ondan başka oyunun grafikleri harika arkadaşlar. Şu grafiklere baksanıza. Yumuşak dizayn ve güzel grafiklere sahip bir oyun arkadaşlar. Harika. Mekanikleri de oldukça rahat. Bu vurmaktı, bu tekme. Tamam. Mekanikleri de oldukça rahat arkadaşlar ve güzel grafiklere sahip. Şuna baksanıza. Sadece oyunun hikaye bölümü biraz sıkıntılı. Hikayesini de anlatayım arkadaşlar. Zombi istilasında olan bir şehirdeyiz ve şehirde mafya babaları falan var. Onlar parayı çalıp, belediyenin parasını çalıp bu şehirden kaçmak istiyorlar. Ülkeden miydi, şehirden miydi? Galiba şehirdendi. Öyle bir hikayesi var yani, kaçakçılık falan. Ülkede, şehirde bir sürü. Neyse işte böyle bir şey. Biz de yatağımızdan uyanıyoruz. Gemide zombilerin olduğu sesleri duyuyoruz ve onları yok etmeye gidiyoruz. Bu arada biz de mafyayız. Biz de katiliz. Biz katiliz. Bize görev veriyorlar ki mafya babalarını yok etmemiz lazım. Biz de onları gidip mahvedeceğiz. Şimdi tekme olabiliyor biliyorum. Böyle yavaş zıplıyor, böyle uzun zıplıyor basılı tuttuğunda. Ve evet, başlayalım. Bunları biraz yok etmemiz lazım. Ben sadece tekmeyle de biraz... Oyunun grafikleri çok hoşuma gidiyor. Şunlara bak. Tekme vurunca arkaya da gidiyorlar. Bu arada bana vurdular.
Tam kafadan isabet bu arada bayağı can veriyor. Şunu da kırabilirim. Onun üzerine atabilirim. Bunlardan o kadar çok nefret ediyorum ki. Ve böyle hikayeli bir oyun arkadaşlar. Aşağıda karakterimiz bazı yerlerde konuşacak falan. Sinematiğe geçecek. Böyle gemiyi önce temizlemekle başlayacağız. Böyle havada tekme atamıyorum. Onu öğrendim. Hava uçan tekme atamıyorum adamlara. Ve en sevdiğim silahlardan biri. Bu silah o kadar çok seviyorum ki.
Эта работа была бы приятной, если бы не зомби-фрикеры.
Bu silahla tek atabiliyorsunuz arkadaşlar. En iyi yanlarından biri şu. Şuna bakın. Tek. Adam tekte ölüyor. Evet bak. Şimdi birileri var mı? Hayır, bakın bakın tek. Sadece bir vuruş bak. Gidiyor. Bu yüzden bu silahı seviyorum. Şuna bak. Bombam da var. U'yla böyle bomba atabilirim. <laughs> Adamlar geberdiler de buna bir şey olmadı. Bunu şöyle yapalım. Kaç. Tamam. Olabilir böyle şeyler. Yetişemedik. Tekme ile evet bunları kapatabiliriz böyle. Tekrar açabiliyor muyum? Hayır. Bunlara direkt tek atalım şöyle. Biliyorum biliyorum. Bunlara da tek kafadan. Nereden vurursanız vurun arkadaşlar. Tek yiyorlar. Bu silah direkt bunlara tek atıyor böyle. <laughs> Kafasında. Oğlum. Aa bakın önünde arkadaşı vardı.
Горячий свинец грезит о ваших кишках.
O yüzden de siper gibi yaptı. Şimdi siper alın. Geliyorum. Bunları böyle yok edebiliriz. Ve oyunun sevdiğim şeylerden biri, aa bu biraz sıkıntılı. Bu adama arkadaşlar vurduğunuzda patlıyor. Şişip patlıyor. Göbeği fazlasıyla büyük olduğu için abi balta atanlardan nefret ediyorum. Üst katlara çıkmak için zıplayayım. Bunu zaten biliyorum. Bakın. Vuramadım, vuramadım. Vuramadım. Böyle patlıyor. Ve eğer yakınında olursanız arkadaşlar sizi tahtalı köye gönderiyor. Eğer böyle yerlere yakında olursanız. Bu sandalyelerin bazılarını kırabiliyoruz arkadaşlar. Oradan o şekilde de oyunu çok seviyorum. Böyle ince detayların koyulması güzel. Evet, başlayalım temizlik işlerine. Şuna.
Это просто предложение, от которого вы не можете отказаться.
Abi bundan o kadar çok nefret ediyorum ki. Ben arkadaşlarımla buna öküz diyorum. Çünkü gerçekten öküz gibi kafa atıyor adam. Adam böyle zıplayarak da kafa atabiliyor. Gördüğünüz gibi ve adam geç ölüyor. Bununla iki tane vurunca ölüyor galiba. Bir tane vurdum. Bir tane de adam siper yaptı.
Bir tane de böyle vuruyorum. Ölmedi. Bir tane. Heh. Öldü nihayet. Aslında kafasından iki defa vurunca ölüyor adam. Sadece bu arkadaşlar bayağı sıkıntı yapıyor.
Ничто не сравнится с малышом Томпсоном.
Oo, en sevdiğim silahlardan biri daha. Bununla böyle yok edebiliyoruz. Güzel, güzel, güzel. Space'e basarak yüksek katlara silahımızı bir şuna geçelim. Nedense ben bununla savaşacağım. <laughs> Adama öyle koymuş. Grafikler mükemmel olduğu için bakın mesela adam geliyor. Ben bunu buradan böyle aşağı da atabilirim. Gidelim. Böyle. Ve adam oradan gelecek zaten. Zıpladı an kafasından. <laughs> Oyundan haz alıyorsun, tamam mı? Adamların ölme şekli o kadar tatmin edici ki. Bakın mesela bu koşanlardan nefret ediyorum. Oyun zevkli yani. Şu adamların ölme animasyonu bile çok güzel. Şimdi mermimiz ne kadar? Bunun mermisi az olduğu için bununla biraz savaşmayacağım. Şununla devam edelim. Gidelim. Burada birisini göndermişler köyüne. Şöyle. Oyunu uzun zamandır oynamıyorum. Aslında ben bu oyunun prosuydum da oyunu uzun zamandır oynamayınca biraz yıpranıyor insan. Böyle ben bunlara kaç kere combo falan atıyordum. Bundan en zor modu oynamadım mesela. İmkansız modu da oynarız arkadaşlar. Şöyle bir challenge yapalım. Bunun imkansız modunda kıpırdayacak yer bulamıyorsun. O kadar çok böyle zombi gönderiyor ki üzerine. Kıpırdayacak yer bulamıyorsun. Şunu şöyle.
Извините, это из соображений безопасности.
Böyle. Abi bu koşuculardan o kadar çok nefret ediyorum ki. Ve adamlar teke ölmüyor. Bazen öyle. Aa, bu boss galiba. Buraya düşünce boss oluyordu galiba. Mermilerimizi hazırlayalım. Boss da nasıl bir boss arkadaşlar? Zombiler size bir zaman veriyor. O zamanda bir şeyler olacak. Göstereceğim şimdi. Göstereceğim. Durun. Bakın düştüm buraya mesela. Cephaneye bakın. Zaten cephaneden biliyorsunuz buraya boss oldu. Burada döner var. Döner ve kahve içince <laughs> evet canımız yükseliyor.
Какой хороший каноли!
Bayağı bir mermi. Bayağı mermi. Buna tekme attığımda bir şeyler olacak. Ve bu kapılardan zombiler üzerime koşacak. Yukarıdan da koşabilirler hatta. Ve ben bu her ne olacaksa arkadaşlar o bitene kadar göstereceğim. Tekme atayım. Daha iyi anlamanız için.
Bakın yukarıdan şuradan. Benim için kaçış yeri geliyor ve o kaçış yeri gelene kadar bana böyle tonlarla <laughs> zombi gönderecek, tamam mı? Ve ben onların hepsini yok edip hayatta kalmam gerekiyor o gelene kadar. Başlayalım. Mesela bunu ağzımın içine de koymazsın yani.
Присоединяйтесь к мафии, узнаете много интересных людей.
Böyle devam edelim. Zaten bunlar bir vuruş ölüyor. Tek ölüyorlar. Başka. Aa, öküzün gelmesi baya kötü oldu. Bu zombiye normal zombi demek istemiyorum. Çünkü adam lakaba sahip yani. O kadar adamın lakabı. Abi bu polis biraz sıkıntı yapabilir. Şunu şöyle kafadan
Что стоило вам ноги? А головы?
İtme mekaniği güzel olmuş. Mesela böyle gelince mermi dolduruyorum mesela. İtebiliyorum. Güzel. Böyle, böyle, böyle. Bir tane böyle. Bu beyazlılar zaten bir vuruş ölüyor. Nereden vurursan vur. Ayağından vur. Neresinden vurursan tek darbe ölüyorlar. Bir şey hala gelmedi. Gel gel gel. Kafadan. Gel sen de gel. Bana zorlu adamlar. Oo. Polis bayağı kötü oldu. Şunu itelim. Bu o kadar da çok zor değil. Mesela bu aşpazın gelmesi bayağı kötü oldu.
Горячий свинец грезит о ваших кишках!
Çünkü benim bombam var. <laughs> Adamın gelişi o kadar. Abi bunu diyordum arkadaşlar. Bunu kastediyordum. Yakınında durursanız ayvayı yediniz. Benim arkadaşlarına vuramıyorlarmış. Aa, mermi bitti. Aga mermi bitti. Tamam tamam, ben kaçıyorum, ben kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Yakalayamadı o. Güzel. Birinci bölümümüz burada sonlandı. Nereye geldim? Şimdi mermimin bitmesi bayağı kötü oldu. Şu shotgun'da mermimin bitmesi kötü oldu. O zaman biz bununla devam edelim. Bunu da seviyorum fakat shotgun tek attığı için daha kolay oluyor onunla temizlemek zombileri. Ama mermi varmış ama shotgun mermisi değil. Şunu şöyle itelim. Kaç? Bu zırhlı biraz sıkıntı yaratabilir. Üzerinde tahta olduğu için bir şey işlemiyor bu adama.
Это просто предложение, от которого вы не можете отказаться.
Sen al abi. Fazla zombi, fazla zombi. Ben bunu alayım.
Ve tarayalım böyle. Bitti. Bunlar rahat oluyor da. Abi shotgun'ın bitmesi çok kötü oldu. Keşke bununla savaşsaydım. Shotgun'ı buraya harcardım. Çünkü bunları böyle öldüremeyeceğim. Bunu böyle öldüremeyeceğim. Bunu anca abi adamın üzerine bunu anca böyle kafadan. Yani shotgun olsa yine yığılın şuraya. Gel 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 gel. Aa, shotgun. Harika harika harika. Mükemmel. Bak. Böyle bir vurursam 9 mermisi varmış.
Ах ты грязное животное!
O zaman onu harcamayalım. Belki yine boss falan gelirse artık bunu da idare edemeyeceğim. Böyle ölmüyorlar da. Adamlar orada nasıl sürüyor bunu? Dur. Bunları nasıl temizleyebiliriz? Bunları şöyle temizleyeceğiz. Şöyle. Evet, temizledik. Mermi. Gel gel, başka adam. Evet, o bu arada bidoncu galiba. Evet, bidoncu. Sizi bidoncuyla tanıştırayım arkadaşlar. Durun. Önce bu arabayı bir yapalım. Adam mahvoldu. Bidoncuyla tanıştıracağım. Ben buna bidoncu diyorum çünkü varilci, varilci bidon neydi? Evet, bakın bu. Bunun da göbeğinden belli zaten. Bu da patlıyor. Yaklaştığımda bunu böyle itersem adamı ittim ve öldü. Tamam. Okey. Evet, geliyorum. O yeni silah. Bu ne? Magnum. Evet, Magnum tek atıyor arkadaşlar. Magnum böyle kafasından vurursanız tek atıyor. Bu arada Magnum iki tane insanı vuruyor. Mesela birini vurdunuz, buradan deliyor, diğer adama gidiyor. İki tane. İkinci adamdan sonra gitmiyor bir daha. Tabi zırhlar için geçerli değil. Galiba zırhlara değdiğinde şimdi deneyeceğim. Zırh için geçerli mi? Geçersiz. Güzel. Direkt adamın dermanını buldum abi. Sizin ben acınızın sorununu buldum.
О, это будет болеть с утра.
Şimdi bunu şöyle vuralım da iki taneymiş. İkisini birden. Ya da şu yukarıdaki sıkıntı yaratabilir. Ki geliyor. Abi ne var? Ne var? Ay. Çok iyi ya. Abi mermi bitti. Nereden nereye? Ve böyle tut abi. <laughs> Sonsuz bir şekilde. İşte bu yüzden sıkıntı. Mermi bayağı harcıyor bu. Bu silah mermi bayağı harcıyor. Ve çok da etkili değil. Sadece çoklu atış oluyor. O yüzden etkili oluyor. Aha.
Magnum'la başlayalım bunları temizlemeye.
Это ваш последний урок.
İkisini birden gördüğünüz gibi. Aynı anda. I tuşuna basarak biliyorum. Kafasından vurmak istemiştim. Magnum'u buna harcamayacağım bu arada. Bunun için fazla pahalı. Yok. Bakın bu zırhı deler Magnum mesela. Mesela Magnum bu zırhını deler bunu. Aa, zırhını deli. Ha, öldü. Aşpaz tek yemiyor.
Кто следующий? 50 пуль ждут новых клиентов.
Tamam. Yukarıya gidelim, bir kendimize gelelim. Adamlar o kadar baskı yaptılar ki. Daha bu kolay mı arkadaşlar? Bakın ben daha kolay mı oynuyorum. Bunu imkansıza koyarsam o kadar çok yağdıracak ki diğer bölümlerimizde bunu imkansızda oynarım. Mermimiz bitiyor.
Отвалите вы, панки!
Mermi sorunu yaşayacağız. Tabi Magnum zaten yaşamayacakmışız. Ve shotgun mermisi de bulduk bu arada. Harika gidiyoruz. Şu anda baya bir ilerledik de abi ne kadardı.
Какой хороший каноли!
Şöyle bir şey yapalım. Alın size bir hediye. <laughs> Geberdi. Hepsini aynı anda yok oldu. Mükemmel. Hayır. Senin gelmen hiç iyi olmadı. Suyun altında nasıl ateş edebiliyorum? Şuna bak.
Если вы не хотели умереть, вы не должны были ходить перед моим стволом.
Ve boğulmuyorum da. Hayır, boğulmuyorum. Ay be, onlar geldikten sonra keşke patlatsaydım. Adamın ayağı da evet, varizi yine yukarıda. Kafasından vura vura öldürebilirim. Elemanlar izin verirse aa, harika bir planım var. Bunları buraya atabilir miyim? Şu koşucular evet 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 evet. Hayır, öküz geldi. Evet güzel. Yan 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 yan. Şunu şöyle bir fake atacağım. Bir gelsin. Gel arkadaşım. Gel kanki. Gel şuraya. Zaten gelmek zorunda kalacak. Abi yettin, dur.
В настоящее время я под руководством Килла.
Bıktım. Harika. <laughs> Adamı yok ettik. Şuradan da bir kafa. Evet, müthiş. Müthiş. Abi bu zırhlı bayağı sıkıntı yaratıyor. Aşırı sıkıntı yaratıyor. Burada bir şey var mı?
Hayır. Ama orada bir easter egg varmış gibi hissettim. Dur. Easter egg tek atalım. Mermiyi iyi harcamamız lazım. Oo, bayağı misafirimiz var. Aşağıdan da geliyorlar. Dur. Burası boş mu? Boş değil. Ben böyle bir azaltayım bunları. Abi aklımda harika bir fikir var. Dur dur dur. Bunları böyle yap buradan. Böyle yapacağım. Geleceğim. Buradan zıplayacağım. Aralarına düşmek. Böyle iteceğim. Tam kenara. İterken öldü yarısı. <laughs> Öldürdüm. Tekmeleyerek öldürdüm adamları. Tamam. İstediğim şey bu değildi. Ama neyse. Magnum mermisi var orada. Bunu halledebiliriz. Burası mahvetti. Ve yukarıdan düşünce evet arkadaşlar ölebilirsiniz. Yukarıdan düşünce hasar yiyorsunuz. Ya aşağıdan gidersen. Oyunda farklı şeyler denemeyi seviyorum. Ama buraya da değil. Abi. Yapma ya.
A few moments later.
Bayağı da ilerledik ha. Ben oyunu unutmasam nereden neyin geleceğini oynarız da oyunu uzun zamandır oynamıyorum.
Какой хороший каноли!
Oyunu uzun zamandır oynamıyorum. Varilde sıkıntı yaratacak. Bunun varillerini kırabilirsiniz böyle. Size değerse ölürsünüz. Bunu varilde direkt şöyle.
Зомби не могут жить,
Oo, arkasındaki öldü, bu kendisi ölmedi.
но боже, я попробую.
İki vuruş öldü. Aşağıda ateş var. Oraya mı atacağım? Gel kardeşim gel gel. Seni şöyle bir mangalda pişirelim. Oo, buna yapmayacaktım, dur. Yani oyundan böyle şeyler <laughs> yaparak keyif alabilirsiniz. Benim gibi. Neden bunun da? Bu varken. Ya da bu. Sadece 2 mermi kaldı. Onu harcamayacağım.
Ах ты грязное животное!
Ama 2 mermi kalmadı. Bayağı vurdum. Dur, kaç tane? 20. Hayır, bu diyormuş. 20 tane. Mükemmel. Mangal zamanı. Hadi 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 hadi. Evet. Adamları pişirdim. Gel gel ablacığım, gel gel. Seni de şöyle bir pişirelim. İçeri.
Кто следующий?
Harika.
50 пуль ждут новых клиентов.
Güzel ilerledik. Güzel. Bunlara böyle bir son kez böyle dalacağım. Ama böyle değil. Geldim. Adamlara shotgunla dalmak hoşuma gidiyor. Benim yanımda o kadar çaresiz kalıyorlar ki şu elime shotgun'ı aldığım zaman.
Ешь меня! Нет, стой!
Yani adamların ölmekten başka bir çareleri yok, tamam mı?
Перестань есть меня!
Elimde bu shotgun olduğu sürece adamların ölmekten başka çaresi yok. İki taraftan da abi bir git ya. Bir git. Bir git. Abi ne diyorsun ya? Oo diyor yine de boyu uzun olduğu için oradan da atabiliyordu. Shotgun 20'den nasıl 6'ya düştü? Dur. Bir değişelim. Gelin.
Когда я получу 30 миллионов?
Hızlı hızlı ilerliyor. En azından. Aa, arkadaşı kurtarmam lazım. Tamam geldim. Dur abi. Burada bir şey var mı? Varmış. Uf, en güzel kısma geldik arkadaşlar. Hazır mısınız? Bak bak.
Избавь меня от этих парней. Моя задница уже болит.
Aa, evet, yok oldu hepsi. Abi siz nasıl bir Magnum'la vuracağım onları dur. Hiç.
Вы все еще выглядите довольно хорошо.
Geldim abi. Gelemedim. Neyse burada kalalım. Laboratuvara gideceğiz galiba bundan sonra. Öyle hatırlıyorum. Çünkü adam bize orada diyordu ki zombilere dedi ya, ilk tek bildiğim şey zombilere dönüşmesi insanların. Laboratuvarda bir deney oluyordu. O deney sonucu zombiler oluştu. Ve biz şimdi oraya gideceğiz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun devamını <laughs> elbette ki yapacağım. İmkansız modda deneyeceğim ne yapabiliyorum diye. Çünkü zombiler baya böyle baskın yapıyorlar imkansız modda. Onu denemek isterim. O zaman videoya like atıp destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bay bay.